Çok zarifti.
Hayır ama oldukça etkili oldu. Ne bekliyoruz? Gidelim. Hadi, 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 hadi. Saati tam olarak 7 yıl ediyor. Etkin kullanalım.
Bu taraftan. 200 metre kadar.
Yer çekimi yoruyor.
Uzayda çok fazla mı süzüldün?
Dünya yerçekiminin %130'u.
Hadi. Hadi, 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 hadi.
Burada bir şey yok.
Burada olmalı.
Eğer sinyal buradan geliyorsa o zaman... Anteni.
Enkaz. Gerisi nerede?
Dağlara doğru.
Onlar dağ değil. Onlar dalga.
Ne? Ne? Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun.
O dalga bizden uzaklaşıyor.
Bize kayıt cihazı lazım.
Brent Doyle, hemen Ranger'a dönün.
Verilerini almadan bir yere gitmiyoruz.
Hemen dönün dedim. Buna vaktimiz yok, anlamıyor musun? İkinci dalga geliyor, sular hızla yükseliyor.
Hayır, buldum.
Hemen Ranger'a geri dön.
Ah, ne?
Brent, hemen buraya gel.
Gidin. Hayır Cooper git. Cooper git. Ben yetişemem. Gidin.
Kes. Gidip onu al.
Gidin.
Hadi kalk, kalksana Brent.
Hadi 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 koş.
Ben bunu yapamam.
Evet yapacaksın, evet yapacaksın.
Hadi, Case onu aldı. Case onu aldı. Hemen buraya gel Doyle. Hadi Brent. Hemen kapıya gel.
Koş koş koş.
Ya olamaz, lanet olsun. İç kapıyı elle açıyorum. Motorlar hızlandı. Onu kapatmam gerekecek.